Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu toplumdan gelen şikayetler ve tepkiler üzerine kadınların suistimal edildiği evlilik programlarını kaldırmıştı. Evlilik programlarının yerini ise cinayet, cinsel istismar, aile içi şiddet ve kayıpların bulunduğu yayınlar aldı. RTÜK, insanların yargılandığı, sorgulandığı, toplumun değerleriyle örtüşmeyen bu programlarla ilgili düzenlemeye gidiyor. Haberin detaylarına geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Habere göre uzmanlar tarafından hazırlanan gündüz kuşağı programlarına yönelik çalışma Eylül ayına kadar tamamlanacak. Gündüz kuşağı programlarını kaldırmaya hazırlanan kurum bunların yerine toplum değer ve yargılarıyla uyumlu, toplumu ileriye taşıyan eğitici ve geliştirici programları önerecek. Mesleki ve kültürel programlara da öncelik verilmesi hedefleniyor. RTÜK'ün bu hamlesine bu tarz içeriklerden program yapan Esra Erol, Müge Anlı ve Ece Üner gibi isimlerin yasak geldiği takdirde ne yapacağı ise henüz bilinmiyor. Sizler bahsedilen bu yasak kararları hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.